Kardeşlerim, muazzez müminler, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak namazı bize anlatırken, ifade buyururken, namaz değiştirendir diye bildiriyor. Namaz sizi alır, bir alemden başka bir aleme taşır. Bir zevkten başka bir zevke kanatlanırsınız namazla. Sabah ve ikindi vakitlerinde melekler gelir. Onlar nöbet değiştirirken alırlar müminlerin ecirlerini. Onları kainatın sahibine ulaştırırlar. Amelleriniz yeryüzünden semaya doğru yükselirken onlarla birlikte namaz kılan ruhlarınız da yücelir. Namaz bir halden başka bir hale taşır Müslümanı. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak peygamber olarak Medyen'e gönderir. Medyen sokaklarında Hazreti Şuayb Aleyhisselam dolaşıyor. Onların ticari hayatına, ailelerine, onların içtimai dünyalarına müdahale ediyor. Böyle olmaz diyor, bu ticaret böyle gitmez diyor. Allah'a dönün, ona kul olun, bu çağrıda bulunuyor. Medyen halkında bir hayret hali. Bizim içimizde doğmuş, Medyen'de büyümüş. Tanırdık, bilirdik, güvenirdik. Şimdi tarihimizin, kültürümüzün, örfümüzün, adetimizin düşmanı oldu Şuayb. Onu bu hale getiren nedir diye araştırmaya başlarlar. En son görürler ki Hazreti Şuayb'ı bir inkılap kahramanı haline getiren namaz. Derler ki: قَالُوا يَا شُعَيْبُ أَصَلَاتُكَ تَأْمُرُكَ أَنْ نَتْرُكَ مَا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا. Yıllarca babalarımızın taptığı, ilah olarak kabul ettiği şu putlara yine secde etmemize engel olan senin namazın mıdır? Ticaret yapardık asırlardan beri, mal alır, mal satardık. Kandırarak daha çok kazanırdık. Bununla sevinirdik ama şimdi sen önümüze çıktın, yolumuza dikildin. Yapmayın, Allah adına bunu terk edin. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ. Gelin kainatın sahibi.
Kul olun diyor, keyfimizi kaçırıyorsun. Bütün bunları sana öğreten, seni değiştiren namaz mıdır? Namaz değiştirir, bir halden başka bir hale götürür. Mekke, ashab-ı kiram Allah Resulü Aleyhisselam'a geliyorlar. Bilal-i Habeşi'nin boynuna kement takmış, süründürmüşler. Göğsünün üzerine taş koymuşlar. Habbab bin Eret'i ateşe atmışlar. Onların ilticagahı Hazreti Allah, ona geliyorlar, ona yalvarıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a geliyorlar. Bizim için ellerini kaldırsan, yalvarsan ya Resulallah. Hazreti Cebrail Mekke semalarında şu ayetle görünüyor. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. Müslümanın silahı top, tank, uçak savar, onlar da olacak fakat asıl onlar değil. Şimdi Mekke'de dayanamıyorsunuz bu acılara. Ama Cebrail size manevi bir azık getiriyor. Yollar kapandığı zaman Habbab, Ümmü Enmar gelip adamlarıyla seni yine ateşe atmak istediği zaman al deri parçalarının üzerine yazılı Allah'ın ayetlerini oku. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. Gecenin karanlığında terk et yatağı, kalk. Allah'ın huzuruna çık, Allahu Ekber de namaza dur. Azık namaz, azık Allah'ın ayetleri. Onlarla değişecek, onlarla direneceksiniz. Ümmetin dirilişi namazla olacak, kelam-ı kadimle olacak. Okudular ve değiştiler. Öyle değiştiler ki İmam Müslim rivayet ediyor. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı namaza o kadar mukarin olmuşlar. Namazla aralarında öyle bir halvet var ki İn kânel merîdu leyemşî beyne raculeyni hattâ ye'tiyes-salâ. O kadar hasta yürümeye mecali yok Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı. Ama bu halde iki kişi arıyorlar. Gelse iki kişi de şu kollara girseler, o halde namaza gitsek de Müslümanlarla birlikte saf olsak, namazı bunu eda etsek, ifa etsek. O hale geliyorlar, o halde bile namaz kaldırıyor yataklarından. Onları o taşımadıkları, kendilerini taşımayan ayaklarıyla camiye sevk ediyor.
Onlar değiştiler kardeşlerim. Peki bizler namaz kılıyoruz. Hani ezanla geliyoruz, Allahu Ekber diyoruz. Rükûde, secdede Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü zikrediyoruz. Kur'an-ı Hakim tenha anil fahşai vel münker. Namaz fuhşiyattan, namaz münkerden, kötülükten, gıybetten, dedikodudan, zinadan alıkor der. Şu kadar insan geliyoruz, namaz kılıyoruz. Peki neden evler, neden çarşılar, neden pazarlar namaza göre değişmez? Kardeşlerim, hadiseyi şu örnek çerçevesinde düşünün. Bir adam bir deri bir kemik haline gelmiş. Aç bu adam, doktorlara gidiyor, ona besin maddeleri veriyorlar, şunları ye diyorlar. Alıyor ağzına, mide sindirmeden dışarıya çıkarıyor. Bu adam ne kadar gıdalar alırsa alsın ömür boyu hep bir deri bir kemik kalacak. Namaz Allahu Ekber demek, senden başka otorite güç tanımıyorum ya Rab, sana geldim senin huzuruna. Senin için rükû ediyor, senin için başımı secdeye koyuyorum Allah'ım diyorsunuz. O safta duruyorsunuz, sağa selam, sola selam veriyorsunuz. Bu kardeşlerimle birlikte biz bir vücudun azaları gibiyiz. Onların selameti için de terleyecek, koşacak ya Rab, buna söz veriyoruz. Eğer onun gereğini yapmazsak işte o zaman yiyip hepsini çıkaran, şu kadar yemesine rağmen bir deri bir kemik kalmaya devam eden adam gibi oluruz. Namaz kalbimize, namaz dimağımıza gelmeli. Şimdi Utlu ma uhiye ileyke ayetini Ruhul Meani tefsirinde Alusi izah ederken Peygamber Aleyhisselam'ın torunundan şöyle bir rivayet nakleder. Ona gelip diyorlar ki namaz bizi değiştiriyor mu? Acaba namazımızı Cenab-ı Hak kabul ediyor mu? Bunun dünyada öğrenmeye yarayacak bir işareti var mıdır? Cafer-i Sadık onlara der ki Men arade en yuhibbe kubiletis salatu ev lem tukbel felyanzur hel mena'athu salatu anil fahşai vel münker. Eğer namazınızın kabul olduğuna inanmak istiyorsanız, reddedilip yoksa makbul olduğu arasında tereddütleriniz var, merak ediyorsanız, o zaman hayatınıza bakacaksınız, namaz sizi ne kadar değiştirdi. Namaz fuhşiyattan, yalan konuşmaktan, aldatmaktan, bizi alıp da Hazreti Muhammed'in, onun ashabının ahlakını, Seviyesini aleyhissalatu vesselamın ne kadar yükseltebildi? Ne kadar kardeşlerinizin derdiyle meşgul olabiliyorsunuz? Eğer bütün bunlardan men ediyor kardeşlerinin derdiyle sizi hemhal olmaya sevk ediyorsa bir duygu, anlayın ki namazınız Allah katında makbul olmuştur. Eğer Allah haşa yalan konuşmaz, o buyuruyor ki tenha anil fahşai vel münker. Münkerden ve fuhşiyattan kabul olan namaz alıkor, alıkoymalı, değişmeli hallerimiz. Salahaddin Eyyubi Hazretleri saflarda sizin gibi oturuyor, imamın dikkatini çekiyor. Bir gün hutbe okurken diyor ki sultan neden gülmüyorsun, yüzün hep asık. Peygamber aleyhissalatu vesselamın miraca yükseldiği, Beyt-i Makdis işgal altındayken Salahaddin Eyyubi gülerse Allah Azze ve Celle'ye bunun hesabını nasıl verebilir? Şimdi kardeşlerim değiştik mi, aynı yerde mi duruyoruz? Ajanslara baktım yine dün gece. Yine Dimeşk'in sokaklarında anneler, sokaklarda yatan cansız yavrularının cansız bedenleri üzerine kapanmışlar. Yine Ammarlar Şam sokaklarında Yasirler, Muhammedlerin tabutlarını taşıyorlar. Yine Mehmetler, Ahmetler Dimeşk'in mezarlıklarında kabirler kazıyorlar. Yine çocuklar yetim kalmış babalarının arkasında ağlıyorlar. Utlu mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâ. Bir buçuk milyar namaz kılıyor, Kur'an okuyoruz. Ama o acıları yüreğimizde misafir edemiyoruz, hissedemiyoruz. Biz duyamıyoruz ey Muhammed, ey Hımısların Halitleri. Biz duyamıyoruz fakat gökyüzünden Şam'ın Fatihi Hazreti Halid bin Velid sizi selamlıyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah sizi selamlıyor. Sizin gibi Mekke-i Mükerreme'de Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı da muzdarip olmuş. Onları da zorlamışlardı, şimdi sizi zorluyorlar. O zalimin askerleri yere onun resimlerini sermişler. Sizi onun üzerine kapanmaya zorluyorlar. Diyorlar ki kul la ilahe illa Esed. Esed'den başka Allah yok de diye zorluyorlar sizi. Ey Şamlı kardeşim Halid, sen de, sen de innehum fityetun amenu Kur'an-ı Hakîm'in haber verdiği o bir avuç Müslüman gibi ayağa kalkmışsın. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bu zalim benim Allah'ım olamaz. Benim Allah'ım yer ve gökleri yaratan, kainatın sahibi diye, diye diye ruhunu teslim ediyorsun. Seni gökyüzünden Hazreti Cebrail selamlıyor. Mekke'yi selamlarken bu ayeti getirmiş. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salâ. Sana diyor ki namaz kıl, Kur'an oku, toplarla, tanklarla değil, bir gün, belki yarın, belki yarından da yakın, namaz ve Kur'an-ı Hakim Şam sokaklarında İslam inkılabının habercisi olacak Allah'ın izniyle. Sizleri Kelam-ı Kadim'in bu ayetleri selamlıyor. O halde bizler de gelin Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ı namaz nasıl değiştirdiyse o kıldığımız namazlar bizi de değiştirsin. Gelin Hazreti Cebrail'in Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a öğrettiği namazı kılalım, onun gibi kılalım.